Şimdi cuma meselesi var. Cuma meselesi tartışmalı bir mesele. Şimdi her ne kadar karar ya da bu hastalık dışarıdan hani bize yönelmiş olsa bile biz bizim toplumumuzdaki durumuna bakarak hareket etmemiz gerekir. Yani biz Amerika işte sokağa çıkma yasağı ilan etti diye veyahut da Çin'de bu hastalık türedi, biz Müslümanız, biz gideriz ederiz dememek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hatta bir hasta geliyor. Şöyle e, sahabelerden, diğer kavim ve topluluklardan Efendimiz'e biat etmek için birileri geliyor. O gelenler içerisinde bakılıyor ki bir kimse var. O kimsede cüzzam hastalığı varmış. Efendimiz diyor ki o kimse için o mescidimize gelmesin. Ben onun biatını gelmeden de kabul ediyorum diyor. E demek ki bu peygamber, yani şunu diyebiliyor, yani Cenab-ı Hakk'ın en sevimli kulu benim. Dolayısıyla ben niye e, hastalıktan çekineyim, kaçayım? Bunu yapmak yerine e, buraya girebilir. Ama girmiyor. Niye? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bu hususta ne yapmış? Bir yasak koymuş. Hatta men ekele min hadihi şecerati fela yakrabenne mescidena ve la yu'ziyenne birihi thumi. Yani ibare bu şekilde olsa gerek. Efendimiz cemaate, camiye, toplumu çağırdığı vakit onlara diyor ki şu iki ağacın bitkinin meyvesinden ya da neyse artık sebzesinden tüketecek olursanız mescidimize yaklaşmayın. Nedir bu? İşte sarımsak ya da soğan. Bu çok özellikle sarımsağın çok malum keskin bir kokusu var. Ee, insan onu böyle çiğ bir şekilde yediği vakit topluma çıksa topluma eziyet ediyor. Efendimiz zahiri bir kokudan kaynaklı olarak mescide gelenin mescide gelmemesi gerektiğini eğer işaret ediyorsa o zaman Müslümanların bu hususta ne yapması gerekiyor? Daha dikkatli ve daha titiz davranması gerekiyor.